Evet. Yeni bir sümüklük acıyla <laughs> yeni bir sümüklü böcek avıyla birlikteyiz arkadaşlar. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Evet, sümüklü böcek avındayım. Hakana'ya çıktım, köydeyim. Şurada büyük bir tane vardı. Bakın bakın. Geliyor geliyor. Du du du. Çok şaşıracaksınız değil mi? Çok şaşırdınız. Bak bak şurada şurada. Bu babası ya. Bir tane daha vardı. Gidelim gidelim gidelim. İşte burada.
Uzaktan çek oğlum, yakınlaştı.
İşte burada.
O kadar dibine girme. O kadar dibine girme.
Şurada küçük bir şey.
Ahmet şu hırkanı giy, bak hırkan burada oğlum.
Tamamdır.
Getirmişiz.
Burada ölü bir tane var. Burada işte küçük sümüklü böceğimiz. Burada duruyor.
He, ben verdim.
Başka bir şeye gidelim. Belki buralarda da vardır. Bakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün birlikte sümüklü böcek avındayız. Sümüklü böcek ararken değişik mantar buldum. Çek.
Oraya kadar uçmayın.
Bakalım, araştıralım. Dudut dudut dut. Aha. Baba baba baba. İşte sarı çiçek. Dudut dut. Burası kocaman bir yer. Evet arkadaşlar, bugün birlikte mangal nasıl yapılır onu da gösteriyoruz. Dıdıt dıt. Mangal gücü. Dut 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 dut.
Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum?
Adam video çekiyor la. Mangal nasıl yapılır diye.
<laughs> Sümüklü böcek avı ve mangal nasıl yapılır?
Aha bak çıktı senin böcek.
Aha çıktı çıktı, benimki çıktı. Kocaman ya bu. Galiba kahverengileri erkek.
Bakalım mı ters çevirip?
<laughs> Evet, bakıyoruz. Burada Yıldıray amca mangal yapıyor. Kömür. Dıdıt. Ve dağlar. Dağları teleskop gibi araştırıyoruz.
Şuraya yol mu açmışlar Ahmet?
Nereye? Yok ya, orada yol yok.
Şu tepe var ya oğlum, düz yol.
Yok yok, orası şey kaymış orası herhalde. Bir şey olmuş oraya. Ve ağaç.
Sen fen bilgisi öğretmeni olacaksın. Bana.
<coughs>
Sen bu.
Çok güzel duruyor ya.
Söyleseydin neşter falan getirirdik.
Yok şey diyor ama doğru bak. Mesela biz bahçede çay toplarken böyle kahverengi çok olmuyor.
Şimdi
Siyahı oluyor genelde. Ben Süleyman abinin bahçesinde falan gördüm, orada fazla.
Burası taşlarla dolu. Biz bu bahçeyi açmak için taşla şey yaptık. Şurada bir yerde falan akrep çıkmıştı. Babam balyozla vurdu. Şöyle küçüktü ama.
Yuvarlanırsın oradan inersin aşağıya kadar bak. Çabuk çabuk hadi, lahana da var reis. Pancar yapacağız akşam. Geçen geldiğimizde buraları bundan yukarısını biraz temizledik. Bak vardı şu an şimdi.
Arıyor.
Baksana ya, daha yeni diktik, nasıl oldu mübarek.
Şimdi burası çok garip bir yer.
Bu tohum yaptık Emre abi baksana.
Buraya ben 5-6 kere çıkmıştım ya. Ne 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 ne. İnşallah başka bir böcek bulurum. İlk defa böyle gördüm ya. Aha, mur. Ba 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 da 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 ba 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 ba. Evet arkadaşlar, bugün sümüklü böcek avındaydık. Bir şeyler yaptık böyle. Bir şeyler yaptık yani. Sümüklü böcek falan da bulduk. Böyle değişik hayvan aradım ama yoktu. Yoktu maalesef. O yüzden <gasps> videomuzu burada bitiriyoruz. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bakın bir daha şuraya. Bam bam.